Artık koyunları bırakacağız.
Şu anki yani can suyu olmazsa bu işe sıkıntı. Yağış olanaca can suyu vermek lazım.
Biraz da toprak var burada. Aslında normalde Sivas'ta pişmesi şeyi bekliyor. Şu anda tam zamanı aslında. Tam zamanı. 12 ay boyunca 3-5 günde kendini yeniliyor. Zaten 3-5 günde kendini yeniliyor. Protein
Beğendin mi Sayın Muhtar?
Bismillah diyelim.
Samet verdi. Samet verdi sağ olsun.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Bakanlığımız koordinasyonunda İl Müdürlüğümüz tarafından ilimiz Kangal ilçesi Kuşkayası köyünde mera ıslah çalışması kapsamında 500 dekar alana tuz çalısı dikimine başladık. İlimizde yaklaşık 830 bin hektarlık mera varlığımız var. Bu meralarımızın yaklaşık %70'i zayıf vasıflı meralardan oluşmaktadır. Amacımız ilimizdeki meralardan daha fazla istifade edilmesi, mera hayvancılığının geliştirilmesi, sürdürülebilir hayvancılığın devamı ve tarımsal ekosistemin iyileştirilmesidir. Yaklaşık 55 bin tuz çalısı fidanını 500 dekar alana dikimini yapacağız. Kuraklığa dayanıklı olan bu bitki gelişimini tamamladıktan sonra mera hayvancılığı için de önemli olacak. Tabii tuz çalısının yoncaya eşdeğer bir besin kalitesi olduğu için hayvanların beslenmesinde de ciddi bir katkı sağlayacaktır. Tabii biz bunun dışında yine meralarımızda mera kalitesinin artırılmasına yönelik olarak hayvan içme suyu, güneş enerjili veya cazibe olarak hayvan içme suyu tesisleri kuruyoruz. Tabii bu ıslah çalışmaları kapsamında yaptığımız bu çalışmalardan dolayı tabii başta Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'ya, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüze, Sivas Valiliğimize ve tüm çalışma arkadaşlarıma, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, tuz çalısı bu Amerikan tuz çalısı olarak da geçiyor. Tuz çalısı içerisinde barındırdığı az da olsa tuz miktarıyla yine hayvanların tuz ihtiyacı karşılanıyor ve bu bitki 12 ay yapraklı olan bir bitki. Dolayısıyla küçükbaş hayvan beslenmesinde de önemli.
Ve kendi kendine yenilebilen bir bitki değil mi? Sürekli yani beslenme
Evet, sürekli yaklaşık 45 günde kendi yaprakları tekrar çıkıyor.
başarılı olursa hepsine yayılacak.
Sivas'ta, evet, Sivas'ta ilk olarak Kangal Kuşkayası köyümüzde şu anda denemesini yapıyoruz. İnşallah başarılı olduğumuz zaman diğer meralarımızda da aynı şekilde meraların kalitesini iyileştirmesine yönelik olarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz.